ABC'de paralel kenar AC ve BD köşegenler. Köşegenler birbirini ortalar. AF FC'ye, DF de FB'ye eşittir. DC ve AB paralelse Z kuralından ACD açısı X ise buradaki bakın CAB açısı burası da X derece. FEB 105 ise bütünleri 180'e tamamladık. Burası 75. AFE ikizkenar üçgen olduğundan taban açılar eşit. AF gören açısı 75 ise AE gören bu açımızda bakın 75 olur. AEF üçgeninde iç açılar 75 75 daha 150 artı x eşittir 180. X 30 derece. Cevap C seçeneği. ABC'de paralel kenar. Paralel kenarda karşılıklı köşelerin açıları birbirine eşit. Ardışık açılarda birbirini 180'e tamamlar. B açısı 132 ise o halde C açısı 180 eksi 132'den 48 derece. Açıortay olduğu için bunların her birisi 24 olur. DEC ikizkenar üçgen ise taban açıları eşit bakın. Tepe açısı 24 ise 180'den 24 çıkarttık. 156 2'ye bölersek taban açılarından her birisi 78 olur. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar paralelse burada bakın M kuralı olduğunu görüyoruz. M kuralında aynı yöne bakan açıların toplamı diğer yöne bakan açının ölçüsüne eşittir. O halde x artı 24 78 ise x 54 derece. Cevap A seçeneği. ABC'de bir paralel kenar AB DE'ye eşit olarak vermiş. AB ve DE eşit. Karşılıklı kenarlar eşit olacağından ABD DC'ye eşitse bu durumda DEC'nin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Taban açılar eşittir. DE'yi ve DC'yi gören bakın bu açılar eşit oldu. Karşılıklı köşelerin açıları eşit olacağından A açısı 70 ise C açısı da 70. O halde bakın burası da 70 oldu. İç açılar toplamı 180 olacağından burası 40 derecedir. DC ve AB birbirine paralelse, bakın bunlar paralelse DHB açısıyla CDH açısı karşı durum açıları olup birbirini 180'e tamamlar. DHB 90 ise o halde buradaki D açısı bakın 90 derece olacak. Bu durumda x artı 40 90, x 50 derece eşit. Cevap B seçeneği. ABC'de bir paralel kenar EB'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Bu açıları alfa dersek Z kuralından iç ters açıda BFC açısı bakın burası da alfa olur. Bu durumda BFC ikizkenar üçgen. Eş açıların gördüğü kenarlar eşit. Burası 6. AB 10 ise BC de 10 olacağından bakın buraya 4 kalır. Karşılıklı kenarlar paralelse burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. Bu durumda DE'nin BC oranı x bölü 6 eşittir. DF'nin FC oranı 4 bölü 6. 6'lar gittiğinde x 4'e eşit. Cevap A seçeneği.
ABCD paralel kenarsa karşılıklı kenarlar eşit. BC 9 ise AD de 9. AB x ise DC de x. O halde bakın buraya x eksi 6 kalır. Karşılıklı kenarlar paralel olduğundan burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. AD'nin CE oranı 9 bölü 6 eşittir. DF'nin FC oranı 6 bölü x eksi 6. Burada sadeleştirirsek buraya bakın 3 bölü 2. İçler dışarı çarpımı yapalım. 3x eksi 18 12'ye. 3x 30'a x de burada 10'a eşittir. Cevap B seçeneği. ABCD paralel kenar ise karşılıklı kenarlar eşit. BC 6 ise AD de 6. Karşılıklı köşelerin açılar eşittir. B açısı 120 ise D açısı da 120. Açıortay olduğu için bunların her birisi 60 derece. Karşılıklı kenarlar paralel ise Z kuralından iç ters açıdan AED açısı bakın burası da 60 derece. AED üçgenin iki açısı 60 ise iç açılar toplamı 180 olacağından burası da 60. Bu durumda AED eşkenar üçgen oldu. Yani bütün kenarlar eşit. X de 6'dır. Cevap C seçeneği. Sorumuzda paralel kenarın çevresi isteniyor. AEB açısı 90 derece. B köşesinde açıortay var. Bu açıları biz A dersek AEB dik üçgen olduğundan o halde EAB açısının ölçüsü 90 eksi A olur. Bakın burada B dersek ardışık köşelerin açıları birbirini 180'e tamamlar. A açısı B artı 90 eksi A artı B köşesi 2A toplamı 180 ise B açısı da burada 90 eksi A eşittir. Yani bu durumda AE'de bakın açıortay oldu. B ile 90 eksi A birbirine eşit. İç ters açıdan Z kuralına AFD açısı bakın burası da yine 90 eksi A olup bu üçgen ikizkenar üçgen, eş açıların gördüğü kenarlar birbirine eşit. Aynı şekilde CKB açısı da Z kuralından A derece olup o halde bu üçgen de ikizkenar üçgen, eş açıların gördüğü kenarlar birbirine eşit oldu. Bu kenarlara biz x dersek bakın burası da yine x, karşı kenarlar eşit olduğu için AD ve BC birbirine eşit. AB 9 ise DC de 9. 2x artı 2 9 ise 2x 7, x buradan 7 bölü 2'dir. Bu durumda çevresi AB ve DC'nin toplamı 9'lardan 18 artı BC ile AD'nin toplamı da 2x. X 7 bölü 2 ise 2x 7 yapar. 18 7 daha çevre 25 eşit. Cevap E seçeneği. ABC'de paralel kenar AC ve BD'nin köşegenler olduğunu görüyoruz. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Yani OA ve OC birbirine eşit. Bu durumda ABC üçgenine baktığımızda BO ve CE'nin kenar ortaylar olduğunu görüyoruz. Kenar ortayların kesiştiği nokta bu üçgenin ağırlık merkezidir. Bu durumda BO kenar ortaysı ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. Yani x ise köşe uzaklığı 2 katı 2x. Köşegenler birbirini ortaladığı için OB 3x ise OD burası da bakın 3x olur. Bu durumda BD köşegen uzunluğu 6x 24. X buradan 4'e eşit. Cevap E seçeneği. Sorumuzun çözümü için ABC'de paralel kenarını oluşturalım.
Köşeleri isimlendirirsek bakın burası A, B, C, bu noktaya da D noktası diyelim. DH dik AB, o halde D'den AB'ye dik inersek bu nokta bakın H. DE dik BC, D noktasından BC'de dikme inelim. Dikme indiğimiz nokta burası da E noktası. DE ve BC dik oldu. AH uzunluğu 9, HB uzunluğu 11, EC uzunluğu 12 ise bizden BE yani X isteniyor. Karşı kenarları eşit olacağından AB 20 ise DC de 20. AD de BC eşit. Burası da X artı 12 oldu. DEC üçgenine baktığımızda hipotenüs 20, dik kenar 12 ise 3, 4, 5 üçgenin katı. 12, 16, 20 üçgeninde burası da 16 olur. Paralel kenarın karşılıklı açılar birbirine eşit. Alfa dersek burası da yine alfa derece. DEC bir dik üçgen ise 90 var, alfa var. Buraya bakın 90 eksi alfa diyelim. ADH de bir dik üçgen, 90 var, alfa var. Burası yine 90 eksi alfa. Bu durumda ADH üçgeni ile DEC üçgenleri benzer üçgenlerdir. O halde eş açıların gördüğü kenarların oranları birbirine eşittir. ADH üçgeninde 90 eksi alfanın karşısı 9. Diğer üçgende 90 eksi alfanın karşısı EC kenarı 12. ADH üçgeninde 90'ın karşısı x artı 12. DEC üçgeninde 90'ın karşısı 20. Bu kenarların oranı eşit. 4 ile sadeleştirirsek burası 3'e 5. 3 ile 9 sadeleştirdik. Bakın burası 3 oldu. İçler dışarı çarpımı yapılırsa x artı 12 15'e. X de 3'e eşittir. Cevap B seçeneği. ABC'de bir paralel kenar AE uzunluğunu A dersek EB uzunluğu 3A. Karşı kenarlar eşit olduğundan DC AB eşit. Burası da 4 oldu. Karşılıklı kenarlar paralelse burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. Bu durumda DC'nin AE'ye oranı 4A bölü A eşittir. FC'nin X'in AF oranı 3. A'lar sadeleşirse içler dışarı çarpımı yapıldığında X 12. Cevap C seçeneği. ABC'de bir paralel kenar BD ve AC köşegenler. Köşegenler birbirini ortalar. O halde AE EC'ye, DE de EB'ye eşittir. AHC bir dik üçgen. Dik köşeden hipotenüse bakın. Kenar ortaya çizilmiş. AE ve EC birbirine eşitse burada muhteşem üçlü oluşur. AE, EC ve EH birbirine eşit. Bu durumda AEH ikizkenar üçgen, taban açıları eşit. AE'yi gören taban açısı 20 ise EH'ı gören taban açısı burası da 20. Paralel kenarın karşılıklı kenarları paralelse ACD açısıyla X ile CAB açısı bakın iç ters açı Z kuralından birbirine eşit olur. Yani 20 ise X de buradan 20 derece. Cevap D seçeneği.
ABC'de bir paralel kenar CK8, DF uzunluğu ise 25 olarak vermiş. Burada köşelerden bir D doğrusuna dik doğrular çizildiğini görüyoruz. Bakın bunlar birbirine paralel. Hepsi de D doğrusuna dik. Bu durumda D doğrusunda karşılıklı köşelerden çizilen uzunlukların toplamı eşittir. Yani karşılıklı A ve C köşelerinden çizilen uzunluklar AE ile CK'nın toplamı x artı 8. Diğer karşı köşeler B ve D köşelerinden çizilen uzunlukların toplamı eşit. D'den çizilen doğrumuz D doğrusuna 25 artı B noktası D doğrusu üzerinde olduğundan uzaklık 0'dır. 25 artı 0. X buradan 25 eksi 8'den 17'ye eşit. Cevap B seçeneği.